Efendim şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın İdris Güllüce'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz.
Yani çevre cezalarından alınan 5, 6, 7 milyon TL aydaki paradan gene çevre için, sadece çevre için, çevre dışında bir yere vermesi hukuken mümkün olmayan bir kaynağımız var. Bu da işte toplam Türkiye'de 50 yılda 50, 60, 70 milyon TL tutuyor. Yani bu şu demek, bugün araç alan bir arkadaşın bütün müracaat edenleri yan yana koyup alt alta koyduğumuzda son müracaat eden arkadaşa ne zaman sıra gelir? 36 ay. Bu şu demektir, bugün alan bir arkadaş 36 ay sonra ancak ona ikinci bir talep hakkı doğuyor demektir. 37 ay sonra bugün alan arkadaşımız 37 ay sonra ikinci bir talebi gerçekleşebilir demektir. Bütçenin konumu gereği. Çevre Bakanlığımızın çok dünya standartlarında başarılı kurumları var. Tapu bunlardan bir tanesi. Tarihi geçmişi olan ve oldukça başarılı bir genel müdürlüğümüz. Kadastro keza böyle. Önümüzdeki yaz geçtiğimizde harita mühendisleriyle yaptığımız bir toplantıda Dünya Harita Mühendisleri Kongresi'nin Türkiye'de, yani İstanbul'da ya da Ankara'da yapılmasıyla ilgili bir kararımız var. Tapuda tarihten gelen bir gücümüz var. Çok sayıda Balkan ülkesini ve Orta Doğu ülkesinin tapu kayıtları bizde. Bu büyük bir güç, büyük bir avantaj. Teknik bakımdan da kadastroda oldukça iyiyiz. Onu da belirteyim. Bir diğer kurumumuz İller Bankamız. İller Bankası bildiğiniz gibi daha 1930'lu yıllarda kurulan, keza çok mükemmel bir kadrosu olan, her geçen gün Türkiye çevre konusunda daha bir mükemmele doğru kayıyor. Onu söyleyeyim. Dünya standartlarında biz Avrupa Birliği'nin de normlarında oldukça iyi bir yerdeyiz. Daha da iyi bir yerde olma çabamız var. Oldukça yetişmiş, işi bilen iyi bir ekibimiz, kadromuz var. İllerde bu mekanizmalarımız oluşmuş. Atık suyu 10.000 metreküp bölü günden fazla olanları online olarak denetliyoruz. Buradaki bilgisayarımızda ve hedefimiz de bunu 5.000 veyahut da 3.000'e indirebilmek ama bir süre istiyor. Bu 10.000'lerdeki aksaklıklar yapılan bir laboratuvar olarak kullanıyoruz bu uygulamayı. Daha sonra işte 5.000, 4.000 falan.
bölü gün metreküp olanlara da bunu uygulayacağız. Ayrıca Manisa bölgesinde Delta Havza çevresiyle ilgili bir çalışmamız var. Proje çalışması yapılıyor şu anda. Tıpkı Trakya'da yapıldığı gibi oradaki koca bir havzanın da çevre düzeltmesi çalışmaları yapılacak. Evet, fazla da uzatmak istemiyorum. Ramazan zaten. Şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Allah katillerin adam öldürüp çocukları katlettiği zaman, kadınların karşına kurşun attığı zaman sevinç duyan, kalkıp da dans eden insanları görmediğimiz, bu zulümleri görmediğimiz, bu alçaklıkları görmediğimiz, barış içinde, huzur içinde bayramları bütün dünya insanlığına nasip etsin diyor, saygılar sunuyorum.
Araçları teslim edeceğimiz belediyelerin isimlerini okuyup bu belediyelerimizin yetkililerini sahneye davet etmek istiyorum. Evet efendim, Afyonkarahisar'dan Gebeceler Belediyesi, Afyonkarahisar'dan Karaadilli Belediyesi, Ağrı'dan Patnos Belediyesi'ne çöp toplama aracı ve çevre kirleri giderleri çöp konteynerleri.
Ben şimdi adını okudum belediye başkanım buraya gelsin vereyim. Tamam kardeşim. Çifteler. Yok mu? Heh, al kardeşim. Allah hayırlı etsin.
Teşekkür ederim. Allah sizlerden razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Göl Marmara. Gel kardeşim. Ha dur şöyle resim çektireceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Erzurum'dan yine Aşkale Belediyesi'ne araç teslim edilecektir. Erzurum Aşkale, hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim. Tamam. Şimdi müsteşar yardımcıları ve müsteşar şöyle gelsin. Hep niye biz dağıtıyoruz ki?
Evet, bakanlığımızda emeği olan müsteşarlarımızı, müsteşar yardımcılarımızı da sahneye davet ediyoruz.
Tabii tabii. Sayın Valim siz de gelin. Biz de aldık.
Buyurunuz efendim.
Evet. Tamam, mikrofonu ben.
Peki, Osmaniye Bahçe Belediyesi'ne. Efendim, o acaba kendilerinin mi? Osmaniye Bahçe Belediyesi'ni ben şöyle vereyim anahtarı. Konya Cumhur Belediyesi.
Bakan yardımcımız da bir yandan.
Tabii. Konya Cumhur Belediyesi'ne bakan yardımcımız takdim edecekler. Vali yardımcımız takdim edecekler. Peki. Rize Pazar Belediyesi.
Çekimini gerçekleştiriyoruz. Sonrasında yine toplu açılışlarımıza diğer illerle canlı bağlantı kurmak suretiyle devam edeceğiz. Emeği geçen bütün bakanlık personeline, başta bakanımız olmak üzere teşekkür ediyoruz efendim. Efendim, Sayın Bakanımızı bütün belediye başkanlarımıza teşekkür ederek kendilerini yerlerine alıyoruz. Sağ olun.
Misafirlerimizle birlikte açılışta bulunuyoruz. Binamız 13 trilyon liraya mal olan ve 30 lojman ve hizmet binasından müteşekkil bir komplekstir. 6000 metrekarelik bir alan kapsamaktadır. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ya Allah, bismillah. Tamam.
Van Bölge Müdürlüğü Hizmet Binası da hizmete açıldı. Hayırlı uğurlu olsun dileklerimizle. Böylelikle efendim 5 canlı bağlantı gerçekleştirdik. Van'a, İzmir'e, Elazığ ve Bursa'da gerçekleştirdiğimiz canlı bağlantılarla hizmet binalarımızın açılışını Sayın Bakanımız ve valilerimiz öncülüğünde gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Araç teslimlerimizi yaptık. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.
Hayırlı olsun diyorum. Şimdi tekrar Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Görüşmek üzere.
Sayın Bakanım çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli teşrifleriniz için.